Şimdi eğrilerin eğrilerin bükey yani dönüm noktasına geldik. Yani eğriler noktadan hangi noktadan ekstremum noktalarını değiştirir, ne şekilde değiştirir onu bir tanımda bir görelim. Bir eğrinin bükey yani dönüm noktası diyoruz buraya başlığımıza. Bir fonksiyonun dönüm yani büküm noktası arkadaşlar. Noktasının olduğu yerde ikinci türevi yani verilen fonksiyonun ikinci türevi sıfırdır ve işaret değiştirir. Büküm noktasında eğri konkavlığını değiştirir. Eğrilik yani eğrilik fx, fx'in ikinci türevi sıfırdan büyük olduğu noktalarda yukarı bükey. Fx'in ikinci türevi sıfırdan küçük olduğu noktalarda ise aşağı bükeydir. Bunlara dikkat. Yani yukarı ve aşağı, bunların altını çiziyorum. Dikkat edin. Çift çizgiyle çizdim. Bunlara dikkat edin. İkinci türevin kökleri eğrinin dönüm noktalarının apsisleridir. Fonksiyon üçüncü derece, derecedense dönüm noktası aynı zamanda simetri eksenidir. İkinci türevinin artı olduğu bölgede eğri konvekstir. Eksi olduğu bölgede ise eğri konkavdır. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi şekillerin yani verilen fonksiyonu grafiğe yani eğriye dökerek bir inceleyelim. Şimdi dikkat ederiz, edersek bir fx fonksiyonu yine bize verilmiş. Ax küp artı bx kare artı cx artı d gibi fonksiyonlarda. Şimdi burada a yani x küpün yani bu fonksiyonun derecesinin en büyük derecesi, en büyük sayının yani x'lerin üzerindeki en büyük sayıya derece diyoruz. Derecenin yanındaki katsayı sıfırdan büyükse eğri gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. Şimdi burada herhangi bir doğru çiziyoruz ya da doğru parçası çizdiğimizde arkadaşlar eğri aşağıda kalıyorsa burada aşağı bükey. Eğri eğer herhangi bir yerde yukarıda kalıyorsa yukarı bükey adından anlaşılıyor. Ve burada şu büküm noktasını yani dönüm noktasını yani yön değiştirdiği noktayı bulabilmek için ekstremum noktasını burada verilen fonksiyonun ikinci türevi sıfıra eşitlenir. Buna dikkat edin. İkinci türevi alıp sıfıra eşitlenir. Fx fonksiyonun ikinci türevi sıfırdan küçük olduğu yerlerde eğri konkavdır. Yani değeri hemen aşağı bükeydir. Diğer durumlarda fx'in ikinci türevi sıfırdan büyük olduğu yerlerde eğri, eğri kesinlikle yukarı bükeydir ve konveks özelliğini taşır. Şimdi buradan dikkat edeceğimiz hususlardan bir tanesi de Bu yani yukarı ve aşağı bükeyin bükey olduğu durumların aralıkları. Şimdi dikkat edersek fx fonksiyonu sıfırdan büyük olduğu durum. Büküm noktası yani R'ye K desek, apsisine R, ordinatına K desek, yani R ile artı sonsuz arası yukarı bükey aralığıdır. İkinci durumda fx fonksiyonu dikkat edersek fx fonksiyonunun ikinci türevi sıfırdan küçük ise eksi sonsuz ile R arası aşağı bükey aralığıdır. Bunlara dikkat ediyoruz ki sorularda direkt yukarı bükeyi aşağı bükey aralığı sorulma ihtimalleri yüksek. Diğer şeklimiz yani diğer eğrimizin fonksiyonumuzun şekli. Eğer verilen fonksiyon üçüncü dereceden yine bir fonksiyon ise ax küp artı bx kare artı cx artı d ve buradaki x küpün yanındaki sayı yani sıfırdan küçükse burada yine büküm noktası yani dönüm noktasının e, apsisini bulabilmek için arkadaşlar ikinci türevini sıfıra eşitliyoruz. Yani verilen fonksiyonun iki defa türevini alıyoruz. Yani ikinci türevi sıfıra eşitliyoruz. Yine dikkat edeceğimiz hususlardan bir tanesi arkadaşlar şurası sıfırdan büyük olacak. Verilen fonksiyonda yine bir doğru çiziyoruz. Doğru parçası çiziyoruz. Eğer doğru yukarıda kalıyorsa arkadaşlar yukarı bükey. Eğer çizdiğimiz doğru eğer parçası aşağıda kalıyorsa aşağı bükey oluyor. Buradan da dikkat edeceğimiz husus fx'in ikinci türevi sıfırdan büyük kalıyorsa ve büyük kaldığı durumlarda da hemen yukarı bükey diyebiliyoruz. Fx türevi ikinci türevi eğer sıfırdan büyük ise arkadaşlar aşağı bükey yani şey, küçükse aşağı bükey diyoruz arkadaşlar. Yani burada şekil konkav konveks. Az önceki şeklimizde konveks sağdaydı, konkav e, soldaydı, yer değiştirmiş oluyor. Ve buradaki fx fonksiyonu arkadaşlar sıfırdan büyükse burada eksi sonsuzumuz ve artı sonsuz olacak. Burada yukarı bükey aralığını bulabilmeniz için eksi sonsuz ile buradan R arası yani ar, e, yukarı bükey aralığıdır. Buradan da R arası ile artı sonsuz aralığı arkadaşlar fx fonksiyonunun sıfırdan küçük olduğu durum demektir. Aşağı bükey demektir. Yani R ile artı sonsuz arası aşağı bükey aralığıdır. Bunlara dikkat ediyoruz. Sorularda daha net göreceğiz. Evet arkadaşlar burası eksi sonsuz, burası da artı sonsuz olacak. Burası da fx'in ikinci türevi arkadaşlar sıfırdan büyük. Burada fx'in türevi ikinci türevi sıfırdan küçük olacak. Yani dikkat etmemiz noktalar e, fx'in türevi büyük olduğu yerde yukarı bükey yani konvekstir. Fx'in türevi sıfırdan küçük olduğu durumlarda konkav yani aşağı bükeydir ve büküm noktasını bulabilmemiz için fx'in türevini ikinci, iki, ikinci türevini sıfıra eşitliyoruz. Buna dikkat ediyoruz ve zaten artan aralıklarını belirttik size.
Buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bir örnekle bunu açıklayalım. Şimdi demiş ki fx fonksiyonunun dönüm noktası nedir? Dönüm noktası ne olduğunu bir beraber görelim arkadaşlar. İlk önce hemen şuradaki fonksiyon e, işareti birdir ve bir sıfırdan büyüktür. Demek ki çizeceğimiz şekil şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Dönüm noktası dediğimiz yer burası. Yani fx'in burada fx'in birinci türevini alıyoruz önce arkadaşlar. Burası üç x kare, yani x küpün türevi üç x karedir. Eksi sekizin türevi sıfırdır. Fx'in ikinci türevini aldığımızda arkadaşlar burası da hemen iki başa çarpıyoruz. altı tane x'tir. altı tane x'i sıfıra eşitlesem x eşittir sıfır bölü altıdır arkadaşlar. X eşittir sıfır. Yani getirip yerine de yazdığımda arkadaşlar buradan y desem burasına sıfırın küpü eksi sekiz, burası eksi sekiz bulunur. Demek ki buradaki büküm noktasını bulabilmem için arkadaşlar x'i sıfır iken y'si eksi sekiz olacak. Cevabımız bu. Ve buradan da biz bir analiz yapalım. Şimdi şuradan dikkat edersek arkadaşlar burası hemen kol aşağıda kaldı. Burası aşağı bükey olacak. Aşağı bükey. Buna dikkat edelim. Ve burası hemen bakıyoruz kol yukarıda kaldı. Burası da yukarı bükey olacak. Yani ve buradan eksi sonsuz olacak arkadaşlar. Burası artı sonsuz olacak. Şimdi buradan hangi aralıkta aşağı bükeydir görelim. sıfır ile eksi sonsuz arası. Şey, pardon arkadaşlar, bunu düzeltelim. Eksi sonsuz ile sıfır arası olacak. Onu düzeltelim. Yer değiştireceğiz. Yani eksi sonsuz ile sıfır arası, dikkat ederseniz arkadaşlar hemen buradan şöyle düşünün. Kesinlikle burası, dikkat edin, aşağı bükey. Aşağı bükey aralığıdır. Bizden yukarı bükey aralığını istese sıfır ile artı sonsuz arası da bizim için yukarı bükey aralığıdır. Bunlara dikkat ediyoruz. Eğer sorular sorarsa ya aşağı bükey ya yukarı bükey ya da büküm noktasının apsisi, ordinatı veya noktasını ister. Hepsini ister. Ona dikkat edin. Şimdi bir örnek de biz oluşturalım. Diyelim buradan fx'i y ile göstereyim. Y eşittir İşte x küp artı işte iki tane x kare artı beş. Buradan da yine eğrimizi çizelim yahut da eksiyle de gösterebiliriz arkadaşlar. Bu eksi olsun isterseniz. Eksiyle gösterdiğimiz ifadenin e, hemen grafiğini, yani eğriyi çizelim. Büküm noktasını bulalım. Artan e, şey yukarı bükey aralığı, aşağı bükey aralığı beraber inceleyelim. Şimdi burada x küpün karşı, yanındaki sayı eksi birdir. Eksi bir sıfırdan küçük olduğu için hemen şurada minimum noktasından başlayacak anlamına geliyor. Buna dikkat ediyoruz. Yani hemen buradan bulacağımız yer. Burası yukarı bükey olacak. Kol yukarıda kaldı. Şuradan çizersem arkadaşlar şurası aşağı bükey aralığı olduğu gözüküyor. Şurası benim için artık büküm noktasının koordinatları olacak. Hemen bulalım. Y'nin birinci türevi arkadaşlar alıyoruz. Bunu başa çarpıyoruz. Eksi üç tane x kare. Bunu başa çarparsak artı dört tane x olur. dört artı dört tane x olur. İkinci türevi şunu buraya çarpıyoruz arkadaşlar. Eksi altı tane x kare, şey altı x pardon artı dört olacak. Ve eksi altı tane x artı dörtü sıfıra eşitliyoruz. Bunu bu tarafa attığımızda altı tane x eşittir dörtten x eşittir burası dört bölü altıdan hemen iki ile sadeleştiriyoruz. Burası iki, burası üç ettiğini görüyoruz. iki bölü üç ettiğini görüyoruz burası x'in. Demek ki buradan aralıkları hesaplayalım arkadaşlar. Bizde eğer şöyle bir soru sorarsa dese ki e, fonksiyonun büküm noktasının apsisi nedir? Hemen iki bölü üç diyeceğiz. Eğer bizden hemen dese ki fonksiyonun büküm noktasının ordinatı nedir dese hemen fonksiyonda yerine yazıp y değerini bulacaksınız demektir. Ama biz artan ve şey, yukarı bükey ve aşağı bükey aralıklarını bulalım. Şimdi burada eksi sonsuz ile eksi sonsuz ile iki bölü üç arası dikkat ederseniz arkadaşlar hemen şuradan büküm noktası şurası. Hemen şurası büküm noktası olduğunu görüyoruz. İlki x, ikincisi y olacak. Burası x'i ne bulduk? iki bölü üç bulduk arkadaşlar. Demek ki burası bizim için yukarı bükey aralığıdır. Hemen iki bölü üç ile artı sonsuz arası ise bizim için burası da aşağı bükey aralığıdır. Buna dikkat ediyoruz.